Bizim adam hangi klandandı? Dets. Neyi Dets'ti lan o? Azak beyler, Astra yardım. <laughs> Hook atacak diye bastım iyiydi. Ay çıpa çapayı soktu. Bro yürü bro. Bro Allah'ına kurban. Allah'ına kurban. İki olabilir miyiz artık? Heal'im yok ya. Kes onu sen. Ay. Ulan ya yanlış yere flash attık. Kenan P S G tişörtün çekiliş yapsana aboneler arası demiş. Oğlum diğerlerini kargolayamadık ki. Adamlar bana randevu verdi. Beyler kargocu gelecek eve, randevu verdi. Diğerleri vallahi adamız dolandırıcı diye çıkacak yakında yani. Yakında adamız dolandırıcı, dolandırıcı diye çıkacak yani. Ay! Çocuğu. Belanı bekle. Bekle ben senin o bıyığını yiyeceğim ama bekle. Bir sipariş üç haftada geldi. Saçmalama oğlum, benim bir siparişim iki günde geldi. Saçmalama oğlum. Ya adama adama rezil olacağız şimdi ya. Taşıyacağız dedik oyunu. Adama oyunu taşıyacağız dedik. Düştüğümüz hallere bak. Adam Allah'a söylemiş oğlum. Karşı jungle kim? İt. Kes bu piçi. Kes bu ipneyi. Kes bunu. Kes bunu. Hadi Drake alalım. Siz alın, ben geliyorum. Ay ay. Hadi oğlum. Aslansın sen. Bak tak ölümcül darbesi geldi bir adet. Baba takır takır döşemecilik yani. Şurayı da pushlayayım Nautilus Reis. Hop. Aynen öyle. Ne yapıyor oğlum bu? Dalalım bunları, keselim ya. Pyke kankam. Pyke kankam keselim yani bunları kankam. Kankam. Adamın oğlu. Tamam ben bir numara yapacağım şimdi ona. İzleyin. Chat'i izle. Dive geldi. Dive. Dive geldi. Kuleyi ben tankladım ama yani. <laughs> Muazzam oynadık. Helal Pyke'ım. Ay yedik mi yoksa? Herifin ultisi de var. Bana bir şey olmaz ki. Oğlum item bitmiyor ya. Tamam neyse bekleriz base'i. on beş kilo yüz lira diyen var. Yok mu arttıran? beş yüz lira geldi. doksan kilo ya şu salağı banlayın. doksan kilo bitiriyor laflara bak. Laflara bak. O zaman Patoş şöyle bir başlangıcı yapalım sen de kardeşim.
<laughs> Devam devam. Görevi başlangıcı yapalım. Patoş'un tüyleri ürperdi bu kill alınca. Tüyleri ürperdi. Kardeşim dal. Bir oturduğu yerden şöyle bir oldu Patoş ha. Patoş geliyorum oğlum bekle. Bekle. Ay! Kaldı on dört kill mi? Manyak mısın oğlum? Kaldı on bir kill. Kör. Kör herif. Ya ma ama bana salman lazım. Pyke. Pyke'a yazalım mı killleri? Aynen oğlum. Aynen oğlum. Patoş geliyorum oğlum. Geliyorum oğlum bekle. Oğlum ne demek on iki? Mal mısın ya? on beş kilo alacağız işte. Kardeşim ooo. Caz yapacaksan hiç oynamadım yani oyunu. Ya bırak ya. Bırak ya, oynamıyorum. Karı gibi bir şey ya bu. Karı gibi bir şey ya bu Patoş. Oynamıyorum ha, bırak hadi işine bak. Haydi bak işine bak. Ne yapıyorsun lan sen? Denyo. Tat! Ya Veigar ama çöp müsün bok torbası mısın belli değil kardeşim ya. Bok musun bok torbası mısın yani? Bak bir de minyon almaz mı? Kafayı yer abi, rüyanın en çok hangi para birimini görüyorsun? Hiçbirini görmüyorum bu sıralar ya. Al oğlum ayrıldı. Ben bir base atayım ya, bot alalım. Dumun oğlu. Yardım lazım. Beni kovalıyorlar abi. Bir de Flash Ignite atıyor ya. Lan sen ne Ignite ne arıyor lan? Neden Ignite alıyorsun? Geliyorum. Kesin a**ımı. Kes bunu kes. Attığı stun'a bak herifin ya. Öküz oğlu öküz. Çekil önümden, baba taşıyacak boyunu. Nerede lan Jhin? Nereye gittin Jhin oraya? Az önce middeydin ya. E bana vardı Andy. Baboli Fanatic C E O iki atmış. How much money demiş. Do you play for one split? We need you so much. Great A D C. Bro, one split uh, fifteen K dollars. Do you understand me? Yok fifty az oldu. fifty no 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 fifty. one hundred, one hundred. one hundred K dollars. Sal babaya ikili sal. Baş düşmanım geliyor. Geliyorum oğlum bekle. Çık lan piyasaya. Aa, aa. Oğlum. <laughs> Senin jin sen misin bana vurma çocuğu? <laughs> Ay! Hayır köpek. Em yok ya. Life steal yok ya. Tamam şimdi çar oturdu. Kaldı dört. Şimdi ne oluyor? Önüme geç Nunu. Hop doju kestin chat. A**. Torro tondo anne de anne de ar. Oğlum. Oğlum anne. Sen gel sen gel. Oğlum. <laughs> Program açık kalıvermiş aşağıda. O dojlar ne lan öyle? <laughs> Aa! Aa! Fatoş bu chatte verilen sözler unutulmaz aslanım. Ne oluyor ya orada? Kardeşim bilir ölebilirim artık ya. Bir kere oyun bitecek ama yani şimdi. Karşısı çok armor ya. Şu ultiyle gerekli damage'ı verelim önden. Başka kime değdi bu? Tamam. Ay ortada sıçan misali ortada kaldık. Abi şu galeni alır başımdan. Veigar'da <laughs> negatif demiş ya. <laughs> Veigar oynayacağın oyunu ya senin. <laughs> Muhabbet çok iyi ya chat'teki. Abi bana acilen Last Whisper lazım. Last Whisper. Al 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 bunu al. Al bunu al. Ananızı s*** oynayacağınız oyunu s**. Oğlum! Lan! Jhin senin o bıyığını s*** ama sen mekle vuruyorsun ya bana öyle. Senin o bıyığını s*** ben sen mekle ama. Flash atma orospu çocuğu. O bıyığını s*** ben sen bekle. Kordumun. Ne oluyor lan? Abi takıma ne kadar moron bir Nexus alamıyor adamlar iyi ya. Devam devam bitirdik oyunu. Oğlum takım niye benden önce kaçıyor? <laughs> Abını bunu bunu bunu. Ne oluyor lan oyun mu bitiyor? Ya <gasps> Ah.
Helal çocuklar helal. İğrenç bir oynanış yine demiş. <laughs> Oğlum şu item'ı alayım bari. Camin. Ay canlara bak lan. Ölme oğlum Nunu. Lan vurun lan. Kodumun oğlu. Oğlum oyun biter. Bu adamların canı niye çoğalıyor ya? Camin geliyorum always. We f so hard man. Guys, just trust me and play around me. <laughs> Er, nasıl? O a, a, around me. Tamam. <laughs> Tamam tamam şu an. Tamam şu an okey toyuz. <laughs> Lan ortaya oğlum baron gidiyor. Lan baron gidiyor lan. Ya o nasıl skill shotlar ya? Babari. Dat. Güzel güzel güzel. Bro let me life steal, let me <laughs> life steal. Fatoş yüzü yolla kardeşim artık sen de ya. on beş yıl alacağız diye oyun ne hale geldi görüyor musun Fatoş? Yoksa bu oyun dakika beşte bitmişti yani. <laughs> Ne oldu Kati? Kati ne oldu oğlum? Kim ne oluyor? Kardeşim ölür müsün? Rica etsem ölür müsün? Oğlum kim vuruyor lan bana? Oğlum bu nasıl bir oyun ya? Nice diyor G P'ye bak, öldün adam kesemeden öldün. Flash'ım var. Beni birinin koruması lazım ama ya. Pike kafası gidiyor. Başını nereye verirse gidiyor oraya. Elo nasıl nedir gold mu ya? Oğlum Challenger'da da yok lan bu fightlar. Sen ne anlatıyorsun ya? Değişik. Nunu gazlı oğlum. Buna ne olmuş bu? Öküz dev olmuş lan bu. Lan bu dev olmuş lan. Helal oğlum. Sen bir git. Sen gel sen sen gel. Oh Jesus Christ. İnanılmaz bir oyun. İnanılmaz bir oyun. Dehşete düştü yani izleyiciler. Böyle bir şey var mı ya? Kalbi olanlar YouTube'daki arkadaşlar. Söyleyin tanıkları. Kalbi olanlar, yüksek tansiyonu olanlar izlemesin yani bu maçı. İzlemesinler. Haydi. Böyle bir şey var mı ya?